Hele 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 hele. Ne deyim de gönlünü ödem o yari. Haydi basmaya girmez.
Biz ev ziyaretleri yapıyoruz. Günlük 3 aileyi ziyaret ediyoruz. Emirhangil'in ailesini ziyaret ettiğimizde de Emirhan'ın hayalinin asker olup bir asker gecesi düzenlemek olduğunu söylediler. Biz bir de belediye olarak Emirhan'ın hayallerini, umutlarını, geleceğine yeşillensin diye, umutları yeşersin diye bir proje aşamasında böyle bir gece düzenledik. Bayağı bir kalabalık da var. Gelenlere de teşekkür ediyorum. Emirhan'ın kınasını da birazdan yakıp askere de uğurlayacağız. İnşallah bir de damatlığında yaparız. Olur mu?
Allah izin verirse başkanım.
Evet. Şimdi Emirhan özel bir arkadaşımız. Bizim için de çok özel. Dedi ki 20 yaşına girdiğimde ben askere gitmek istiyorum dedi. Üzeyir abiyle de görüştük.
Allah razı olsun başkanım.
Annesi de sağ olsunlar. Bugün de 20 yaşını doldurdu. Askerlik çağının geldiğini farkına vardık Emirhan'ın. Bu asker gecesi yapalım dedik. Ekip arkadaşlarımız gördüğünüz gibi güzel bir organizasyon yaptı. Buradan emeği geçenlere de teşekkür ediyorum. Emirhan'ı da bugün kınasını yakıp askere uğurlayacağız. Değil mi Emirhan? Nereye gideceksin? Göndeririz seni bir yere. <laughs> Evet.
Duygularım böyle yaptığınız için çok teşekkür ederim. Eksik olmayınız. Gerçek oldu, hayalini gerçekleştirdik. Hepinizin Allah razı olsun derim.
<laughs> Ağlama.
Mutlu olun.
Vallahi çok sevinçliyim, duyguluyum, her şey var yani çok üzüntülüyüm.
Emirhan? Emirhan, heyecan var mı? Sizden heyecan değilmiş.
Konuş ablam, konuş.
Sevgili misafirler, bilirsiniz Türk örf ve adetinde 3 kişiye kına yakılır. Birincisi kurbanlık koyunlara yakılır, Allah'a kurban olsun diye. İkincisi Evlenecek kızlara yakılır, evine ve ailesine kurban olsun diye. Üçüncüsü de askere gideceklere yakılır, vatanına bayrağına kurban olsun diye. Bugün biz de Emirhan'ı askere uğurluyoruz. Hayırlara vesile olsun inşallah.
Emirhan, öncelikle rüyan gerçek oldu herhalde. Çok istiyormuşsun.
Bu kına donmuş. Havada sıcak ama. <laughs> Evet vallahi. Belediye başkanlığı bırakıp bu işe mi başlasak Sayın Kaymakam? <laughs> Evet, kim yakacak? Biz mi?